Buraya geldik, Ronas tek başına yatmayı.
Oo, ne güzel.
Evet.
Evet.
Topta özellikle.
Futbolda değil mi?
Evet. Gitti özel okulda derslerinde. Bunlar hepsini görüyoruz. Daha da göreceğiz.
Ay harika.
Daha da göreceğiz inşallah.
Çok güzel. Daha inşallah.
Evet, sayenizde daha da iyi olacak.
Sağ olun, sağ olun.
İnanıyorum, eminim ve inanıyorum ya, gerçekten inanıyorum size.
Evet, evet. Çok güzel ya.
İnanıyorum.
Ben de tabii ki güzel şeylerin olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Çok çok daha güzel gelişmeleri göreceğiz hep birlikte.
Daha da ilerleyecek. Evet, inşallah, inşallah.
İnşallah.
İnanıyorum ben ya, ben inanıyorum. Ben gerçekten de yürekten inanıyorum.
Sağ olun.
Ben inanıyorum yani. Ki Ronaz'da değişiklikler olacak, bayat olacak.
Eyvallah.
Normalde Ronaz girişmez.
NHS'te tercümanlık yapmış.
Evet, dişi de bana tercümanlık etti. Onu da gördüm.
Çok güzel.
Çok şey oldu. Evet, doktorla konuştu yani.
Girişkenlik de başladı.
Evet, girişti. Normalde hani biraz böyle sesli, sakin durur Ronaz.
Çok güzel.
Ama inanıyorum ki daha da iyi olacak.
Daha sosyal oluyorlar.
Evet, sosyalleşmesi için görüyoruz.
Evet. Çok güzel.
Yani değişimleri görüyoruz.
Harika Aynur Hanım. Hep birlikte, el birliğiyle.
Evet, sayenizde Emre Bey ya.
Hepimizin sayesinde.
Hepinizin sayesinde, evet.
Sizlerin de sayesinde. Anne olarak.
Emeklerimiz, hepimizin emekleri inşallah boşuna gitmeyecek.
Amin. Amin. İnşallah.
Çocuklar hepsi iyi olacak.
İnşallah.
Yani anneler pes etmeyecek.
Hı hı.
Anneler güçlü olacak bir kere.
Evet.
Yani çocuk konusunda hiç yorulmayacaksın ya. Onunla zaten insan mutlu oluyor ki.
Tabii ki.
İnsanda öyle bitmeyen bir güç oluyor.
Çocuklar da annelerindeki o enerjiyi hissettikçe daha hızlı iyileşiyorlar.
Evet. Yani inan şöyle diyorsun, bir şeyler yapıyorum çocuğum için.
Sağlıklı oluyorlar.
Yani ne mutlu bana, ben de onun için bir şeyler yapıyorum, uğraşıyorum.
Yılın annesi seçerler ya, sizler her zaman yılların en iyi anneleri oluyorsunuz.
Evet. Özel anne çocuklar, evet.
Birincilikleri hep sizlere vermek gerekiyor.
Zannetmiyorum ki yorulsunlar ya. Onlar yorulmaz.
Hı hı.
Kendi de biliyor çünkü.
Çok doğru.
Ronaz için hiç yorulmuyorum ve kendimi çok güçlü hissediyorum.
Hı hı.
Bitmeyen bir güç var bende. Ronaz için.
Harikasınız. Maşallah.
Belki diyor başka konuda güçlü olmayabilirim ama Ronaz için çok güçlüyüm.
Bravo. Hı hı.
Kendimi çok güçlü hissediyorum gerçekten.
Şimdi futbolda gerçekten çok iyi yerlere gelecek.
Size de inanıyorum. Futbolda evet. Evet. Futbolda bayağı. Top oynaması, açılması. Yani buraya geldiğinde bunları ben Ronaz'da gördüm.
Hı hı.
Babası olsun, akrabamız, eve gelen akraba olsun. Değişimleri görüyoruz.
Harika Aynur Hanım. Hep birlikte, el birliğiyle.
Evet, sayenizde Emre Bey ya.
Hepimizin sayesinde.
Hepinizin sayesinde, evet.
Sizlerin de sayesinde. Anne olarak.
Emeklerimiz, hepimizin emekleri inşallah boşuna gitmeyecek.
Amin. Amin. İnşallah.